Merhabalar, eee, bugün sizlerle birlikte Dünya, Güneş, Ay modeli yapacağız.
Güneş sistemi modeli.
Güneş sistemi. İşte burada bu güneş olacak, bu dünya olacak, bu da ay olacak. Şimdi boyayacağız bunları arkadaşlar. Eee, şimdi zaten eee, işte güneşi sarıyla turuncuyla yapacağım. Eee, ama ayrıyeten de güneşi sarıyla boyayacağım ama eee, bildiğiniz gibi güneşin eee, krater diyecektim. Güneş lekeleri var. O güneş lekelerini de böyle küçük küçük yapacağım. Neyse şimdi boyamaya başlayalım.
Başka hangi boyayla boyayabiliriz keçeli kalem dışında?
Sulu boyayla.
Evet, tamam, başlayabilirsin Alistan.
Neyse başlayalım. Bir dakika hemen çekeyim. Ben en küçükten başlayayım. Neyse. Boyuyorum. Evet arkadaşlar, güneş boyamam bitti. Ee, ellerim bayağı bir boya oldu. Ee, ben buraya güneş lekeleri de ekledim. Böyle aslında yani biraz şey yani biraz boyayamadım. Böyle azıcık beyazlıklar kaldı. Neyse şimdi hemen bir kenara koyacağım. Ee, şimdi arkadaşlar sırada dünyamız var. Çok ellemek istemiyorum. Çünkü bayağı parmaklarım boya oldu. Şimdi ben bunu boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dünya boyamam da bitti. Böyle e, yaptım. Aslında şey deniz çok fazla yaptım. Ellerimde gördüğünüz gibi çok beter. Şimdi ayı boyayacağım. Ay zaten kısa. iki dakikalığına boyarım onu. Onu da gri rengiyle boyayacağım ama krater de yapmak istiyorum. O yüzden e, bazı yerlerinde siyah yapacağım. Şimdi ben onu hemen boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ay boyamam da bitti. Parmaklarım çok yeşil ve mavi olduğundan dolayı da birazcık böyle yeşillikler oldu. Ondan da bir şey olmaz. E, siyahlar krater. Böyle işte. Şimdi arkadaşlar ben ellerimi yıkayacağım. Ve şimdi arkadaşlar bir dakika. Ha. Bu gördüğünüz pembe straforun üzerine e, ha, şu çubuklarla bunları saplayacağım ve çok güzel bir maket ortaya çıkacaktır. Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi bunları e, şimdi yerleştireceğiz. Ben buradan sapladım. Şimdi arkadaşlar bunu e, böyle e, biraz şöyle he, böyle koydum. Daha tamam. Böyle e, birazcık yamuk falan oldu da. Şimdi arkadaşlar ha böyle küçük bir tane ben kırdım azıcık. Şimdi ortaya dünya gelecek. Şimdi dünyaya ben e, buradan saplamışım.
Böyle denge olması lazım. O yüzden koydum. Şimdi arkadaşlar öyle bunu çekeyim azıcık. Şimdi böyle bunu koyalım. Şimdi ayımızı da koyalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ortaya harika bir model çıkıyor. Dünyada güneşin etrafında dönüyor. Yani şöyle olacak. Böyle. Böyle. Biraz daha bastıralım. Böyle. Ee, kendi ekseni etrafında dönmeyi ben pek katamadım ama böyle çevirebiliriz. Tabii yani işte kendi ekseni etrafında dönmeyecek de. Her neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.